Herkese merhabalar. Bugün Mira ile size bir sürpriz yapmak istedik. Mira bugün bizlere yeteneklerini sergileyecek. Bakalım Mira'nın sizin için hazırlamış olduğu sürpriz nedir? Merak ediyor musunuz? Ben de çok merak ediyorum. O zaman hadi bakalım. Ben Mira'ma sorumu soruyorum. Miroş'um, klasik gitarla mı çalmak istersin bize şarkını yoksa akustik gitarla mı?
Benim daha bir fikrim var anne.
Aa, nedir acaba?
Çok güzel bir şey.
Çok merak ettim.
Bunun ismi Melodika.
Aa, Melodika. Bu akşam sen bize melodikayla mı sürpriz yapmak istemiştin?
Evet, Arkadaşım eşeği çalmayı planlıyorum.
Hadi bakalım o zaman seni dinliyoruz. Mira, ağzına sağlık. Çok güzeldi. Bravo, seni tebrik ederim. Harikaydın. Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Aslında ben bunu çok güzel yapabiliyorum yani.
Evet, başka?